Bakalım bir gün boyunca ne yapıyoruz? Bir saat hazırlanmasını bekliyorum burada. Pav'ın anlamı ekmek. Bunu soğanla birlikte yiyorlar. Bhaji ise bu gördüğünüz sos. Bu gördüğünüz sosu ben çok beğendim. Her Hint yemeğinin üzerine illa böyle tereyağı koyuyorlar. Yemekleri bu yüzden çok yağlı oluyor. Ama tereyağı çok güzel bir lezzet veriyor.
Ben çocukken ekmeğin üzerine salça sürüp yemeyi çok severdim. Bu da böyle bir tattı benim için. Çocukluğuma gittim o an. İçinde bir sürü şey var. Patates, soğan, yeşil biber, zencefil ve sarımsak püresi, domates püresi, havuç, bezelye, limon suyu ve adlarını bilmediğim birçok baharat da var içinde. İnanılmaz lezzetliydi. Türklerin damak tadına çok uygun bir yemek bence bu. Herkes Hint yemeklerini yiyebiliyor muyum, alışabildim mi diye soruyor. Bu videoda da göründüğü gibi Hint yemeklerini çok beğendim. O baharatların uyumuna bayılıyorum. İlla beğenmediğim de çıktı ama şu ana kadar tattığım %85 birçok şeyi beğendim. Chole bhature eşittir kahvaltı. Özellikle Pencap bölgesinde çok tüketilen bir yemek. Chole nohutlu, baharatlı bir yemek. Bhature ise yağda kızarmış bir hamur. Chole Bhature'yi Rajan kendisi için sipariş etmişti. Ben de Pav Bhaji'yi denemek istedim. İkisini de tattığımda yine de Pav Bhaji'yi daha çok beğendim. Hindistan'da soğan çok önemli bir yere sahip. Her yemeğin yanında soğan yiyorlar.
Biz yediğimiz yemekleri bu tarz yerlerde yiyoruz. Ama sokak yemeklerini çok merak ediyorsunuz. Ben de öyle. Biraz korkuyorum ama bir sonraki turda sokak yemeklerini de deneyeceğiz. Hindistan'da çok fazla tatlı çeşidi var. Özellikle tatlıların üstünde gümüş kaplı olduklarını görebilirsiniz. Yemeğimizi yedikten sonra artık eve dönme vakti geldi. Bir sonraki videoda biraz daha farklı bir yere gideceğiz. Old Amritsar, yani eski Amritsar dedikleri bir yer var. Burada sokaklar pek hijyenik değil. Buraları da göstermek istiyoruz size. Bizi takip eden, beğenen, güzel yorum yapan herkese çok teşekkür ederiz. Biz evimize geldik. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.